Babacığım ne yapıyorsun? Arabacılık mı oynuyorsun? İki tane birden mi araba sürüyorsun sen? Yavaş, kediye çarpacaksın. Yavaş yavaş. Aa, kediye çarptın Asel Elif. Bayıldı kedi. Rıfkı bayıldı. Aa, bayıldı Rıfkı. Asel Elif, Rıfkı bayıldı. Çabuk onu muayene etmen lazım babacığım. Çabuk onu muayene etmen lazım. Rıfkı iyi misin? Rıfkı iyi misin?
Çok güzel bir kediymiş bu.
Tamam hadi muayene et bakalım stetoskobunla. Rıfkı dur, muayene edecek seni. Bekle. İyi misin Rıfkı? Ha? İyi misin Rıfkı? Bir şeyin var mı?
Bu araba da ne ya?
Aa, bu da arabasıyla kediye çarpıyor. Şaşkın çocuk. Hepiniz kediye çarpıyorsunuz.
Kim çarptı buna?
Ne, önce bir tane şımarık Asel Elif diye bir çocuk çarptı. Sonra bir de Asil Kadir diye bir çocuk çarptı. Kedimin ne hale geldi? Baksana şu kedimizin haline.
Nasıl? Ay, çok tatlısın. Hiçbir şey yok.
İyi mi şu an kedimiz?
Sadece 8 gün bizim yanımızda kaldı.
Öyle mi? Tamam Rıfkı iyi misin?
8 gün değil, 10 gün.
10.000 gün.
Hı?
10.000 gün bizimle kalacak. Tamam o zaman. Şimdi iyi mi? Daha iyi mi kedimiz? Doktor hanım kedimiz iyi mi?
10 gün benimle.
Kedimiz iyi mi doktor hanım?
İyiyim.
Tamam.
Ama biraz var.
Kalbinde sıkıntı var mı?
Biraz çarpmış, yaşamayacak.
Yaşayacak mı kedimiz? Kedi. Kedi.
Yaşayacak da biraz kalbi yana itilmiş.
Ah tamam, çok sevindim buna. Kedimiz artık çok iyi.
Yana itilmiş biraz, bir de kalması lazım. O kalbi geri yerine koymamız lazım.
Tamam, çok iyi. Sevindim buna. Kedimiz artık iyi arkadaşlar.
O yumurtayı kim koymuş oraya? Hemen yemen gerek. Bana ne, bana ne, benim oldu.
Asel ne yapıyorsun? Onu nereden aldın sen babacığım? Hı?
Baba, ben
Yavrum sen onu nereden aldın? Niye öyle ısırdın?
buradan aldım.
Ben koymadım bunu. Ben getirmedim ki babacığım.
Annem getirdi.
Babacığım annemin evde değil. Nasıl annen getirebiliyor?
Nerede ki?
Biz sana hiç sürpriz yumurta almadık ki bugün.
Annem nerede?
Biz sana sürpriz yumurta almadık.
Annem nerede?
O yumurta nereden geldi söyler misin? Bakayım bir içine. Hediyesi de içinde duruyor. Açmadın mı hediyesini? Babacığım sen nereden aldın onu? Ben anlamadım ki. Sen kendi markete mi gittin kendi başına?
Evet.
Kendi başına.
Hı.
Kendi başına gittin.
Yok.
Kendi başına markete gittin mi, gitmedin mi?
Gitmedim. Arkadaşım gönderdi bunu.
Bu sürpriz Arkadaşın kim senin? Dondurmacı Rod mu gönderdi?
Hayır.
Babacım dondurmacı...
Evet.
Bana bakar mısın? Dondurmacı Rod'un hiçbir şeyini yemememiz lazım. Haberin var mı senin?
Yok.
Dondurmacı Rod kim bilir ne yaptı ona, senin haberin yok.
Babam bu çikolata ki.
Ama içinde baksana, içinde hediyesi de duruyor. Bu yumurtayı ben sana almadım. Annen de almadı. Bunu yememen lazım Asel Elif. O hepsini yedim bitirdim bile.
Baba ama buzluyor ki çikolata.
Babacım tamam, çikolata da seni kandırmak için göndermiş işte buraya. Neden yedin ki hemen sen? Şaşkın çocuk.
Belki ben çikolata seviyorum diye göndermiş.
Çikolata seviyorsun diye mi? Ama Asel Elif yememen lazımdı, yedin. Dondurmacı ver bana hemen.
Ama vermeyeceğim.
Üstünü kirletiyorsun. Ver bana hemen.
<laughs>
Bana verir misin hemen? Asel Elif. Çocuklar şu parka bakın bir. Çok büyük bir parka getirdim Asel Elif'i. Elif koşma, bekle beni bir, koşma. Düşeceksin, koşma, gel buradan gir, buradan. Nereye gidiyorsun? Gel buradan gir. Şuraya bir bakın çocuklar. Kocaman. Asel Elif düşeceksin şimdi, bir yerini acıtacaksın, kanatacaksın. Gel artık hadi. Asel Elif. Tamam ben gidiyorum o zaman, gel. Ben gideyim parka da arkadaşlar beni bulamazsın, saklanın. Hadi ben saklanıyorum, beni bul. Nereye saklanayım çocuklar? Aklımda çok güzel bir yer var. Ben saklanayım, ondan sonra gel. Çocuklar bak şuraya saklanacağım, buraya saklanacağım. Ya da nereye saklanayım? Tamam oldu, gel. Arkadaşlar şuraya saklandım. Geliyor şaşkın. Bulamayacak beni, sessiz sessiz olun arkadaşlar. Çocuklar geliyor bak, bulamayacak şimdi beni. Bak. Görmedi, gitti yanımdan gitti. Ses duydu. Ses duydu arkadaş.
Bari şuraya bakayım bari, gri bir şeyler görünüyor. Baba!
Buldu. Şaşkın buldu. Kaçma. Çocuklar çıkamadım buradan, düşüyoruz. Aşağı düşüyoruz çocuklar. Gel buraya. Şaşkın sebeledi. Tamam gel, sıra bende. Sıra bende, 10'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum söbe. Saklanmayan ebe. Geliyorum. Bakalım bu şaşkın çocuk nereye saklandı? Bak hemen bulacağım. Bak. Hemen bulacağım. Nerede olabilir? Şurada olabilir mi? Hayır. Şu kaydırağın dibinde de yok.
Şurada da yok. Burada da yok. Orada yok. Şurada mı acaba? Bir dakika çocuklar, şuranın arkasına bakmadım. Şunun arkası. Burada mısın? Burada değil. Asel Elif. Sen ne zaman gittin oraya? Şaşkın. Demek beni kandırdın. Ben de seni burada arıyorum bir saattir. Sen nasıl buradan oraya geçtin anlamadım. Sen ne yaptın? Buradan çıktın. Sen buradan çıktın, geri bu taraftan geldin. Arkadan dolandın, dolandın, dolandın. Geri bu tarafa mı geldin? Ne yaptın? Ben saydım ona kadar. Az saydım, hemen hızlıca saydım. Geldim. Buradan çıktım. Şu aşağıya baktım. Şu tünelin içine baktım. Bulamadım. Tam bir daha ben sayıyorum o zaman. Geç.
Hayır ben.
Sen kazandın, sıra bende, gel. Hayır, ben bir sayayım geçeyim. Bu 10'a kadar, tamam mı?
Hayır, 30'a kadar. Ben ona...
30 mu? Ne yaptın şaşkın? 30'a kadar nasıl sayayım ben?
Baba ben 10'a kadar sana sayayım. Ben 30'a kadar saymayı bilmiyorum.
Tamam 30'a kadar. Tamam hadi geç.
Ben 30'a kadar ben de ona.
Tamam başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 30. Sağım solum söbe, saklanmayan ebe. Geliyorum Asel Elif. Bakalım nerede şaşkın. Şimdi bu sefer yakaladım seni. Bakalım neredesin? Şaşkın. Asel Elif ses verirse duyarım hemen. Ses vermemesi lazım. Şu. Bakayım burada mı? Hayır. Burada da yok. Bakayım nerede bu şaşkın? Dur. Burada mısın Asel Elif? Burada da yok. Orada da yok. Bu yukarıda da yoksa nerede o zaman bu? Şımarık çocuk. Nasıl saklanıyorsun? Nereye gittin? Ne? Asel Elif nasıl gittin hemen oraya? Neredeydin? Demek ki o zaman buradan indi çocuklar. Bak buradan geldi o zaman. Buradan kaydı, indi, böyle gitti. Tamam neyse hadi bir kez daha sayacağım. Ondan sonra mecburi Elif'e geçecek sıra. Tamam, devam etmek istiyor musun?
Sen yerde lav oynayalım.
Tamam hadi yerde lav oynayalım çocuklar. Görüşürüz, hadi kapatıyoruz bu videoyu.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Diğer videoya geçmek.
Baba bir şey söyleyeceğim. Kaydırağa da çıktım, ıslakmış.
Tamam. Diğer videoya geçmek isteyenler, lav videosunu izlemek isteyenler arkadaşlar kanaldan izleyebilirler. Görüşürüz çocuklar. Bay bay.